Arkama meşale attı, aldım ben, tamam. Şimdi buraları bir meşaleleyelim hocam.
Ben de şuraları düzelteyim. Ha, meşale yapınca gelmiyor şeyler. Zombi falan.
İskeletler var dışarıda, ok atıyorlar. Aa, Enderman geldi. Eyvah, Enderman var.
Tamam bakma baba, Enderman'in gözüne bakma.
Sakın bakmıyorum.
O hiçbir şey olmaz o zaman. Öldürür.
Aa, Creeper girmiş gene içeriye.
Geldi.
Bu Creeper nerede?
Baba bana dalıyor. Enderman dalıyor. Enderman dalıyor bana. Yardım edin.
Gelsin de.
Yardım edin.
Geldim.
Baba. Baba.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi tarla için.
Ha, söyle.
Ben madene inmeyeceğim şu an çünkü madenlik şeyimiz var.
Şimdi yiyecek işi halloldu mu? Aa, Creeper girmiş gene içeriye ya. Lanet olsun ya.
Yiyecek işimiz şu an aşırı rahat.
İskelet!
Creeper girmiş gene içeriye ya.
İskelet var. Hem de altın zırhlı iskelet.
Ya baba o surları bayağı büyüteceğiz biz büyük ihtimalle, şey yapamamız lazım.
Büyüteceğiz, büyüteceğiz.
O yetmeyecek çünkü.
Yok.
Şimdi yapabildiğim kadar ekmek yapıyorum, aç kalmayalım.
Sen ekmek yap. Toprak bir surları büyütelim ondan sonra. O altın kimse? Ya sen misin o?
Zırhlı iskelet. Zırhlı iskelet.
Evet.
Bu gerçek
Büyük ihtimalle.
Ölü iskel.
bir iskelet.
Nerede?
Gördüm.
Aa, tamam ben alacağım, ben alacağım.
İskelet.
Ben alacağım onu.
Aa, altın set var. Altın set var. Yapış yapış Toprak gel.
Öleceğim, öleceğim baba, ölüyorum, ölüyorum.
Öldün mü? Dur saldırma.
Aa, ölüyorum.
Geldim geldim geldim.
Aa, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Aha, tamam aldım, tamam.
Oo, altın set bravo. O nereden geldi lan? Ben de toprak sanıyorum o.
Ama bir şey gelmedi.
Yukarıda ne işi var diyorum.
Ay.
<laughs> Vay be, köyümüze buradayım.
Babam nerede? Baba gelin, ekmek vereceğim size.
Surlara devam ediyorum babacığım, dur. Tamam sen.
57-56 tane ekmeğimiz var rahat.
Dur geleyim, önce ekmek alayım da.
Toprak al sen bunu. Al bunu da atıyorum size.
Ne?
Al sen onu al Toprak, al baba.
Bana da ver. Bana da ver.
Şöyle. Daha acıkırsanız daha yapacağım.
Şanslıyım 12 ekmeğim
Bir de şimdi tarlayı şey yapacağım yine.
14 tane. Tamam 14 tane tamam. Sen Toprak sen ne yapacaksın?
Tarla konusunda yardım edeceğim.
Tamam önce surları ben bitireyim.
Dur Toprak, tarlaya şimdi gitme. Onu beraber yaparız. Baba bir şey diyeceğim. Şurayı kazıyorum. Şu çimeni. Lazım çimen.
Kaz babam.
Dün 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 dün
Zaten bizim arsanın yani. Sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Din
dün dün dün
Toprak
din din din
dün dün dün
ekinlerin üstüne zıplama.
din din.
dün.
Bu ne lan? Ördekmiş.
Zıplamıyorum.
Ördekmiş o, tavukmuş.
Kız suda ne yapıyorsun? Ördek.
Burada sıkıştım.
Şey yap, dur bekle ben alacağım seni. Hop hop.
Yağmur kemikleri de biriktir de bir köpek daha yakalayalım ya.
Tamam dur Toprak gel. Tamam. Şuraya Toprak çekil oradan.
Bunlar nereden çıktı acaba? Ne haber?
Yapam.
Gel bakayım sen yanıma gel gel. Sen beni aşağıda bekle. Buraya gel.
Aa, dinlemiyordu.
Burada beklesin.
Bana mı diyorsun?
Köpeğe diyor köpeğe. Sana ne desin?
<laughs> Toprak tarlanın içinden bir çık ablacığım ki şey yapabileyim şimdi. Patlattı ya Creeper.
Ben yardım edecektim ama her neyse.
Şuraya şimdi senden yardım isteyeceğim zaten. Şunları çapayla şey yapar mısın?
Yağmur, ha, toprak sana yardım etsin, evet.
Şuna şu çapayla şey yap bunları.
Hı.
Ben de buraya ekeyim.
Tamam, teşekkürler. Şunları
Bakalım bu gece de girebilecekler mi içeriye? Bu kadar sura giremezler herhalde.
Sanmıyorum. Bir şey diyeceğim. Bayağı pancarımız, havucumuz, patatesimiz, her şeyimiz var şu an.
Oh.
Toprak hayır hayır hayır. Oraya pancar ekeceğim. Kır onları. Tamam. Tamam. Kova var mı Toprak? Bir bakabilir misin kova var mı diye şey chestlere.
Kova. Ne?
Bir kova var mı diye bir yukarı chestlere bakar mısın?
Nın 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 nın.
Sandıklara. Ne haber domuzcuk? Öl. Bir sürü şey, yemek kıtlığımız yok. Sakince, rahatça.
Kova yok. Kova yok.
Tamam.
Kova yok.
Ne yok?
Hiçbir işinde
Kova yok mu?
Kova
Tamam bekle ben yapayım o zaman. Toprak gitme tarlaya. Tamam tarlada şu an başka işimiz yok. Gel buraya sen. Tarlanın öbür tarafını yapmayacağız şu an. Şurada ne vardı? Yemekleri.
Şöyle merdiven.
Şimdi
Aa, burada da maden var.
Ben vallahi nerede?
Sen mi açtın burayı?
Aha, orayı ben açtım.
Tamam.
Ama kapatabilirsin aslında.
Yok yok, kapatmama gerek yok.
O bayağı yemeğimiz var. Şu şeyleri de evet. Toprakcığım.
Olmaz bir dakika. Yanlış oldu.
Bunları şöyle koyayım.
Get the product.
Şey bir de köyden kitaplık falan aldım. Yani Şey yaparız.
Kitaplık mı aldın?
Table var ya büyü basmak için.
Tamam.
Onu yapabiliriz. Ama gerçi diamond var, obsidian lazım.
Heh, babam.
Ama dur abla, büyü yapmak için lapise ihtiyacımız var.
Lapisimiz var.
Lapisimiz var. Lapistes.
Şimdi şunları pişireceğim ki aç kalmayalım. Ne kadar iyi bir insan. Şunları alalım. Yemek chestinden şey alabilirsiniz yani. Yer var, yemek var.
Tamam. Buradan bağlamam lazım. Çok güzel oldu. Böyle surların etrafında dolaşabilmek için de yer yaptım.
Nasıl bakacağım? Aa, he.
Kale duvarı gibi, tamam mı?
Tamam. Ay.
Ay düştün işte.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Kapı yapacağım şimdi. Kapılardan geçebileceksiniz, tamam mı?
Tamam ben biraz şey toplayayım. Odunumuz kısıtlı bir tık sanki. Aslında var chest'te de.
Bana baksana.
Neredesin sen?
Biliyor musun?
Görmüyorsun.
Özgürlük. Bam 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 bam.
3 tane tavuk yumurtamız var.
Tamam, onları
Benim
Çatladım yani alıyorum.
satarız.
2000 tane tavuk yumurtam.
Kapı ne taraftaydı? Ha, şu tarafta. Oraya.
Diğer tarafta ben bir tane şey yapacağım şimdi.
Ne?
Bir tane daha kapı yapacağım. 3 tane yerden dışarı çıkabilelim la. Toprak ne yapıyorsun?
Tamam.
Toprak vıdı vıdı konuşuyorsun. Ne dediğin anlaşılmıyor. Sesi yapıyorsun bir sürü.
Şey, aa burada bir tane daha köpek var.
Kemik yok ki yerinde.
Kemik kemik var mı baba?
Var mı ki? Kemik yok. Sen en son şeyi sen öldürdün.
Ha,
İskeleti sen öldürdün. Kemik var sende vardır. Bizde yok.
kemik chest'e koydum herhalde ya.
Merhaba köpecik.
Şuraya bir kapı yapayım.
Bab. Merhaba köpek. Onu öldüreyim mi?
Hayır.
Onu öldürmeyelim mi?
Kalsın öyle işte.
Kapı yaptım bak, bir tane burada var. Bir tane şu tarafa yapayım.
Tamam. Bak bir de şey yapalım. Şu araziyi düzleşe. Bak şu dağ gibi şey var ya.
Tamam, orayı düzeltiriz sonra. Öncelik
Tamam.
Kömür.
burası.
Okey.
Bir tane de buraya açalım kapı. Şuraya açalım ya da.
Ben şimdi...
Şuradan açalım.
Ya bak buradaki şeyler sana mı geldi? Çitler.
Neyler? Çitler mi?
Belki sana gelmiştir. Ha.
Yok.
Patladı ya, creeper patlattı ya.
Ha çit bakayım. Çit yok. 37 tane çit var ha. Vereyim sana, al.
Ben şuraya sadece şurayı tamamlamak için.
Al.
Şurası yarım ya.
Of. Kömür, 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 kömür.
Buraya koydum bak, gel.
Tamam geliyorum.
Kömür, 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 kömür.
Tamam Toprakçım, anladık. Teşekkürler.
Toprak sen şimdi şey yapabilir misin meşale?
Yeterince odunum yok.
Odun kes.
Oduna gerek yok. Şey ha stick.
Bazen free takılıyorum bu arada.
Free takıl babam, tamam.
Free. Aa, minik köpek. Bir tane daha köpek. Aa, karşıda bir ada var. Orada kömür var. Orada kumlar var.
Bakalım buradan girebilecekler mi?
Bir tane inek var.
Bir tane şey yapayım da balta yapayım da.
Koyunun işini hep
Şunu toprak sil.
bitirdim.
Çok güzel.
Çok şanslıyım.
Buradan girebilirler diye şunu koyalım.
Ablacığım duyamıyorum.
Hey yo, merhaba köpek.
Toprak.
İnek var.
Ay minik köpecik, et ister misin?
Alo Toprak.
<laughs> Toprak çok free takılıyor.
Ne?
Aşırı.
Bütün etim gitti. Minik köpeci etle besledim.
Etin gitti mi? Tamam.
Her neyse benim ekmeğim var.
<laughs> Ben senin köpeği kandırıyorum.
Bu arada baba,
Efendim babam.
gördüğüme göre ilerlerde bir hani şu her köylüye soran o adamlar var ya,
Evet. Haydutlar mı?
onun kulesini, evet haydutların kulesini gördüm.
Ama gideriz oraya.
Gideriz. Bir gideriz ya. Ama kalkan yapalım da öyle gidelim.
Kalkan yaparız ya. Bir dakika şeye bakayım.
Baba çok evimizden çok fazla uzağa.
Al al, bu şeylerin de kömür çıkıyor bunların içinden. Kumların içinden.
Nasıl ya? Ay bir dakika gelemiyorum. Şuradan gireceğim.
Sıkıntı yok. Gelmene gerek yok da kum çıktı da.
Ha.
Şaşırdım ben nasıl oluyor öyle.
Şurada da kum çıktı. Ha aslında kumları alayım. Şeker kamışı da dikeriz. At şey yaparız sonra.
Tamam, kumların içinden kömür çıkıyor. Neden öyle oluyor?
Kumun içinden kömür. Allah Allah çok hiç ilk defa.
Evet. Çakmak taşı pardon. Çakmak taşı çıkıyormuş.
He he. Tamam o kum değil. Normal çakıl şeydir. Çakmak taşı. Onunla çakmak yapabiliriz. Şey çıkarsa.
Tamam.
O iyi yararlı. Bir de şuraya merdiven yapalım.
Bu arada burada bakır buldum ben. Bakırı da kazalım.
Bakır bir işe yaramıyor ya.
Yaramıyor ama dursun.
Boşa bir tık yer kaplıyor ama sıkıntı yok.
Ve köylere satıp satarız da.
Ha şimdi
Anam bu kim?
Sana yukarıdan bakır veriyorum.
satılıyorsa.
Aa, köpek var burada yine bir tane ama.
Baba bakır ister misin?
Ya bir sürü var.
<clears throat> Yok yok, bakır istemem. Benim de var çok. Hadi gel içeri girelim artık.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım. Hadi içeri girelim. Karanlık oluyor. Kapıyı kapat. Şey yaptın mı? Toprak kapıyı kapattın. Meşale yaptınız mı?
Meşale var zaten.
Bir tane meşale
Tamam.
40 tane.
yapabildim. Bir tane meşale yaptım.
Ben şimdi...
Baba bir şey diyeceğim.
Heh.
Şu an zaten hani en fazla örümcek girebilir o da tırmandığı için.
Al sana meşale. Baba, baba,
O yüzden bence bir şey diyorum ben Toprak şu an. O yüzden bence burayı şey yapabiliriz.
Evet.
Düzleştirebiliriz.
Tamam. Ben şimdi şey yapacağım bir dakika. Meşalelerimi alayım. 49 tane meşalem var.
Söyleyebilirsin Toprak.
Toprak söyle, ne söyleyeceğim babacığım?
baba arkana meşale yaptım, haberin olsun.
Arkama meşale attı, aldım ben, tamam. Şimdi buraları bir meşaleleyelim hocam.
Ben de şuraları düzelteyim. Ha, meşale yapınca gelmiyor şeyler. Zombi falan.
İskeletler var dışarıda, ok atıyorlar. Aa, Enderman geldi. Eyvah, Enderman var.
Tamam bakma baba. Enderman'in gözüne bakma.
Sakın bakmıyorum.
O hiçbir şey olmaz o zaman. Öldürürüz. O geldi.
Aa, Creeper girmiş gene içeriye. Bu Creeper nerede?
Baba bana dalıyor. Enderman dalıyor. Enderman dalıyor bana. Yardım edin.
Gelsin de.
Yardım edin.
Geldim.
Baba. Baba. Ay pardon.
Bas sen öldürdün beni. <chuckles>
Allah, Creeper da gelmiş.
Pis creeper.
Allah.
Ya bu nereden girip duruyor içeriye ya? Çok gıcık oldum buna.
Aa, ben de anlamadım ki.
Bu nereden giriyor içeri? Nasıl girebiliyor? Meşale koy.
He, maden. Aa, madenleri kapatmamız lazım.
Aa, örümcek girmiş.
Madenleri kapatmamız lazım.
Peki örümcek.
Yoksa girerler.
Araya parası.
Karnım acıktı bir dakika.
Madendeki şeyleri toplayayım da şöyle.
Madenlere kapı koy, kapı.
Şey kapı yapın o zaman bana, ben şeyleri alayım.
Bugün savaşma günü.
Meşalelerin bazılarını.
O ip çıktı. Bunu ok yapabiliriz.
Tamam Toprak. Bir dakika şimdi ben meşale işlerini halledeyim.
Hey hey hey. Dışarıda örümcek var. Merhaba örümcek.
Örümcek olsun ya. Örümcek sıkıntı değil de.
Merhaba örümcek.
Toprak, örümcek seni görürse geliyor biliyorsun değil mi? O yüzden gitme ki görmesin seni. Görürse gelecek. Tam şöyle bir girişi şöyle kapattım baba şimdilik.
Burada.
Çünkü tuzak kapısı gerekiyor oraya. Aa, o kim? Toprak. Toprak ne yapıyorsun orada?
Burada bir tane maden var. Orayı kapatmalıyım. Buradan da gelebiliyorlar. Şimdi burayı huzurlarınızla kapatıyorum.
<clears throat>
Asla hiç kimse buraya giremez.
Şurayı düzleşelim. Baba sen neredesin?
Ben maden surun yanında gezebilmek için yer yapıyorum da.
Ha gördüm tamam. Şuraları düzle. Toprak ablacığım çekilir misin?
Zombi!
Öldür.
Sesi geldi.
Ha. Gitme tamam ablacığım, zombi görünce falan gitme ki gelmesinler. Anladın mı?
Evet, anladın mı Topik?
Bak. Bak. Belki buradan da gelebilirler. Yani bu.
Etraf... Aa, bir tane iskelet gördüm, şeye binmiş.
Enderman geldi, Enderman geldi, Enderman geldi.
Örümceğin üstüne binmiş geziyor.
Evet, ya kazmamı verir misin Toprak? Kazmam, kazmam.
Enderman evet burada.
Toprak, kazmamı verir misin?
Al.
Teşekkürler.
Enderman dolaşıyor etrafımızda, dikkat edin.
Evet, evet, evet.
Dur ben de bakayım. Hı hı.
Baba bence üstü camla kapatmamız gerekir ya. Ya da normal.
Niye?
Ya gelecekler çünkü böyle.
Ay, ay, bana öldürüyor.
Ender ya da şu ağaçlara doğru bakan taraf var ya. O tarafı bak, şu tarafı.
Yardım edin. Enderman beni öldürüyor.
Neredesin sen?
Şuradan çıktı şuradan.
Dışarı.
Bakma Toprak.
Enderman beni öldürüyor.
Enderman'e bakarsan öldürür seni.
Zombi var. Zombi falan her şey.
Sen niye dışarı çıktın ki?
Hayır. Enderman yanlışlıkla gözüne baktım, beni aşağı attı.
İçeri gir, kapı var. Kapıdan içeri girsene.
Ben kaçar.
Sabah olsun da öyle devam edelim.
Tamam. Hadi eve gidelim.
Şey yapıyor çünkü şeyler. Zombiler falan.
Bu sefer benim yatağımda yat abla.
Bak şu balkonun baktığı taraf var ya.
Evet.
O tarafı da kapatmamız lazım.
Örümcek girmiş içeri.
Enderman girmesin diye mi?
O tarafı kapatmamız lazım. Ya hiçbir şey yani örümcek vesaire. Enderman her şekilde ışınlanır yani de.
Doğru.